Merhaba, hoş geldiniz canım Aslan Burcu. İnşallah iyisinizdir. Bakalım neler var. Yeni bir bakım yapıyoruz. Dışında kalp ve sen onu çekip götürmeye çalışıyorsun. Birazcık kalbinin çağırdığı, götürdüğü yere gitmek isteyeceksin. Duygularından hareket edeceksin belki. Bu bir yere duyulan bir hasret gibi. Belki memleketine, belki annene, babana, bacına, kardeşine, artık bilmiyorum. Burada çok duygu yüklü olarak çıktım. Yansıtmadığın enerjiler var. Dışarıdan çok ketum enerjilerde gözüküyorsun. Zor enerjilerde gözüküyorsun. Çözülmez gözüküyorsun. Aşılmaz gözüküyorsun. Ama kalbin yufka gibi. Bunu görecek dışarıdaki biri. Ve sana şu tarafta bir yakınlaşma var. Bu sebeple dolayı da hani biraz duygusallaşmak, birazcık belki karşındaki, hani belki hiç konuşmadığım birine bir şey, duygusal yüklü bir şeyini anlatmak ve samimiyet dozajını arttırma hali var. Burada istediğin bir yere iki kişi yolculuk yapıyorsun. Burada da kalpten canım benim testin var. Kalpten bir testi, içine ne doldurursan artık senin. Yani bu kalbin içine maddesel bir şey mi yerleştireceksin? Bu kalbin içine duygularını mı yerleştireceksin, hislerini? Orası sende artık. Öyle bir testi ki bakar mısın? Hatta bu karşılıklı olabilir. Yani sen ne koyuyorsan karşı taraf da onun içine aynısını koyacak. Beklentiler aynı, hisler aynı. Güzel bir duygulanım süreci mevcut burada. Uzayan bacaklar, kollar, eller var. Burada birçok işe yetebilme anlamını taşıyor. Evet, şöyle bakıyorum. Yani aslında uyumlu bir döneme geçiyorsunuz. Bunu söylememiz lazım. Mutluluk dolu ve barışçıl bir dönem olabilir. Kalbin içine iki kişi bir şeyler boşaltıyor canım benim. Evet, bacakların ve kolların uzamasını söyledik. Farklı bir yerde miydim tam hatırlayamadım canım. Çünkü burada dondurdum. Kusura bakılmasın. Evet, bakıyorum aşağıda iki tane böyle elinizde kupa. Sanki böyle zorlanmadan bazı işleri çözüme götürecek gibisiniz. Bu kupalar dengeyi de söylüyor. Huzurlu bir iş ortamında çalışacak olabilirsin. Huzursuzluk varsa, dengesizlik varsa bu süreci aşacak olabilirsin. Eller kollar bağlı diyorsan düğümlerin çözülecek olabilir.
Böyle bir görüntü var. Zaten şu tarafında böyle uzamış olmanız çok düşündürücü. Arka tarafında bir ok saklıyorsun. Kınında ok saklıyorsun. Sen bu oku istediğin zaman hedefine atabilirsin. Şu an belki isteksiz tavırların söz konusu olabilir. Belki biraz içime döndüm, kendime döndüm diyor olabilirsin. Ama hani bunlar bir kopuşa neden olabilir. Yani kendi çevrendeki insanlarla aranda yanlış anlaşılmalar olabilir. İçine çekildiğini belki güzel bir dille, belki yalnız kalman gerekliliğini karşıdaki kişilere anlamlı bir şekilde, olumlu bir şekilde söyleyebilirsin. Okun hazır, yayın hazır. Yine burada bir hani pelikan gibi de geldi. Bak bir pelikan. Bu uzak yoldan gelecek misafire de işaret. Farklı bir şehir, farklı bir ülke. Yine böyle bir tanışım da olabilir. Yani işte senin ülken farklı, onun ülkesi, onun inancı, senin inancı farklı. Ama işte bir arada bulunma, bir işi halletme, birliktelik yaşama, belki bir işi sonuçlandırma veya bir işe başlama. Böyle görünüyor. Merdiven basamaklarının 3. yani 1, 2, 3. basamağına gelmişsin. 3 aşamalı bir iş olabilir. Ama öyle seyrek ki merdiven basamakları. Aralardaki basamaklar kırılmış gibi. Bir şeyi sağlamlaştırman gerekiyor. O sağlamlaştırman gereken yapıyı da sen biliyorsundur. Evliliğin mi, ilişkin mi, düşüncen mi, sağlığın mı? Yani bunlara birazcık dikkat ederek yön verirsen sen de rahata erecek olarak görünüyorsun canım. Evet. İki pencere, hatta üç pencere ama iki pencere daha net. Bu taraftaki başka bir yere bağlı sebepten kaynaklı bir boşluk gibi. Ama iki tane pencere o kadar aydınlıklar vuruyor ki ikisinin önüne de bir insan yatmış bu pencerelerin. Yani ayrı kaldık. Mekanca ayrı ayrı kaldık. Fiziken ayrıyız. Kalben aslında biriz dediğim birine, yani o pencereden bakıyor, sen pencereden bakıyor gibisin. Bir de bu pencerelerin şuralarında yüzler var gibi bak. Karşılıklı iki yüz birbirine bakıyor aslında. Yani o yokken bile onu hissedebilmek.
Bazı durumların halen anılması, yüz yüze bakar pozisyonların yakalanması mevcut. İyice bir süzülsün. Böbreklerle alakalı sıkıntıların olabilir. Böyle tabi aşağı böyle çeşmeden su doluyor gibi de çıktı. Ya, belki su arınma, su iyi hissetme, su yapıcı, onarıcı, hayat verici şeylerden bahsediyor. Buna dikkat etmelisin. Belki işte hani can suyu ya, can suyu eklemek vardır ya. Böyle bir kendine seni getirecek şeyler var. Arkanda bıraktığın şeyler için üzülmüyorsun. Ve arkandan seni böyle bir kuş şöyle bir dürtüklemeye çalışıyor. Senin haberin yokken, sen belki birçok şeyi istemezken, sen belki canım benim kendi kendine bir hüzün yaşarken böyle kuş kapını çalıyor gibi arkandan gelmiş. Bir şeyin müjdecisi olarak geliyor demek. Burada o kadar güzel bir insanla sarılmış ve samimi olmuşsun ki. Bu insan yani her ne kadar öfkelensen de sinirlensen de onu gördüğün zaman yelkenleri suya indiriyor gibisin. Ya da yaptığı bir şey neticesinde onu geri bağışlıyor, affediyor gibi. Bağışlamak demeyeyim de affediyor gibisin. Zamana yaydığın, bıraktığın şeyler var şu tarafta. Ama hani zamanın acımasız bir tarafı da vardır ya. Bir yere kadar yapar, eder, olgunlaştırır. Bir yerden sonra yıkar, çürütür. Burada öyle bir şeye şey oluyorsun ki yani ertelediğin bir şeyler varsa hemen yapmaya çalışacaksın. Almadığın kararlar, üstünde durmadığın şeyleri baktın enerji bozuluyor. Bekle, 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 dur, dur, dur. Hemen tamirini yapıyorsun her şeyin.
Belki bu senin sağlığın, kişisel bir sorunun belki. Halı altına süpürmeye gerek yok. Bir şeyleri maskelemeye gerek yok. İki tane de çevrende hain insan var. Biri çok yakında olabilir. Hainliğini görmüş de olabilirsin. Tehlikelere karşı dikkatli olma uyarısını veren tilki kuyruğu göründü. Şuradaki şey de kiraz gibi. Bir dalda iki kiraz derler ya. Denk düşeceksiniz biriyle, denkleşeceksiniz. Bir hesaplaşma da olabilir. Yani biraz da şey derler ya, biri beyaz gibi biraz daha biri daha koyu. Yani kim kara koyun kim ak koyun belli olacak. Bir konuda hakkınız yenildi veya yanlış anlaşıldıysanız, sıkıntılar doğduysa burada anlaşılıyorsun artık. Evet, görüntüler bunları söylüyor. Ben de bu şekilde yorumunuzu gerçekleştirdim. Tabii her şeyin gönlünüzce olması vesilesiyle, yani olmasını diliyorum. Şeyden öteye yol gitmez derler ya, kaderden öteye yol gitmez. Ama çabalarımız da sonuçsuz kalmaz inşallah. Yine görüşelim. Abone olun, yorum yapın, bir yanı yapın. Orası sizde artık içinizden geliyorsa. Gelmiyorsa da yapacak bir şey yok yani. Zorla şey yaptıracak değiliz. Abone ettirecek değiliz. Hoşça kalın diyelim.